Selamünaleyküm kardeşlerim.
Çöz çöz. Lan site'da site'da.
Bombayı bulamadık ki amına koyayım.
Ya rayı biz ya. Ya rayı biz ya. Ya senin sikin sağ olsun amına koyayım.
Kanka sıkıntı.
A A A.
Tövbe tövbe.
Low H P kanka. Sakin ol.
Hüseyin alsın götümü vereceğim ha.
Hüseyin ne yapma Hüseyin.
Geliyor short geliyor yeşil.
Çocuğu. Short short short.
Tam girdiler.
Yapma.
Bekle bekle.
Geliyor geliyor yeşil.
Hüseyin bak, Hüseyin bir de bak bir de.
Sarı koş sarı. Kanka bekle mavi.
Nerede?
Sol. Bombayı kuruyordur. Yukarıda lan.
Aa sikeyim.
Ya bir şey söyleyeyim, takım mükemmel ya. Yanlış anlamayın da. <laughs>
Hüseyin short, Hüseyin short.
Short'tan geliyorlar. Şimdi çık.
Hüseyin kal orada kal.
Kal kal ya da çık.
Çıkayım mı kalkayım mı?
Hüseyin.
Şimdi çık kanka.
Ah be.
Helal lan, helal lan.
Hüseyin. Hüseyin o kadar da güvenmiştim sana biliyor musun? Short'tan girdi. Bombayı kuruyor.
Short geliyorlar. Ciddi misiniz amına koyayım?
<laughs> Evet amına koyayım. Kimse yok kanka orada. Yani gidiyorsun da.
Var var.
Bomba düştü. Bombaya git lan. Bombaya git. Kanka kapıdan geliyorum abi.
Gördüm.
Helal Hüseyin sakin. Çok iyi Hüseyin.
Geldim Hüseyin, dayan Hüseyin. Geldim dayan Hüseyin.
Hüseyin dayan.
Pus oraya Hüseyin. Hüseyin pus oraya, pus oraya.
Hüseyin sen tünele bak. Kimse dinleme.
Aa yine hepsi.
Short'a dikkat et.
Short oynuyorlar, short oynuyorlar.
Sakin sakin bekleyin. Helal Hüseyin helal.
Buna koyayım. Maç mı oynayıp sizin kavganızı mı bakayım?
Hüseyin. Öldüm ama. Kafanı sikeyim senin ben ya.
Hüseyin hepsi al götümü vereceğim. Ananı sikeyim
Yürü lan.
Aha, aha götü veriyor.
götüm gidiyor. Bedava alın var ya götümü vereceğim size ya.
Ha.
Oo. Hüseyin kur götümü vereceğim.
Hüseyin diğerinde canı az da.
Çık oraya, çık oraya.
Gösterme gösterme. Kaç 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 geri kaç kaç kaç.
Woo!
Ulan Hüseyin.
Gitti gitti.
Göt gitti. Göt gitti.